Görüyorsunuz? Avrupa Merkez Bankası'nın dinamiklerini nasıl okumak gerekir? ECB biraz geç kaldı deniliyor. Avrupa için aynı söylem geçerli midir? ECB için geç kalındı deniliyor ama İngiltere Merkez Bankası 5 toplantıda faiz arttırıyor ama yine Avrupa borsalarına baktığımızda kırmızı, yine baktığımızda her gün baktığımızda düşüşler devam ediyor. Ne dersiniz? Bugünkü kararı nasıl görüyorsunuz ve piyasalar, özellikle Avrupa piyasalarındaki görünümler bu şekilde devam edecektir.
Şimdi öncelikle Amerika'nın yapmış olduğu, Fed'in yapmış olduğu faiz artırımı, hani piyasa iyi niyetli olarak işte 50 baz puanlık bir artırımı fiyatlamak isterken 75 baz puan çıktı ve bunun arkasından da zaten birçok ülke de faiz artırımlarını hızlı bir şekilde yapmaya başladı. Hatta sanırım İsveç olması lazım, yanlış söylemiş olmuyorsam, sürpriz bir faiz artırımı yaptı. Tabii burada önemli olan şu, bu faiz artırımlarının arkasındaki yatan sebep paritedeki dengeyi korumak. Bir ülke faiz artırımı yaptığı zaman bu başka bir ülke yapmadığında paritede değişiklikler oluyor faiz swapları nedeniyle. O yüzden de o dengeyi sağlamak için mecburen diğerleri de o dengeyi sağlamak amacıyla faiz artırımlarına gidiyorlar. Parite dengesini korumak için. Dikkat ederseniz zaten faiz artırımlarından sonra Euro dolar paritesi hemen bakıyorum son fiyatı da söyleyeyim. 1.0405 aralığında hareket ediyor. Yani çok fazla bir oynama söz konusu değil. Aslında burada asıl ana sorun faiz artırımlarıyla Amerika'nın ne yapmak istediğine iyi bakmamız lazım. Çünkü Avrupa'da faiz artırımlarında Amerika'ya eninde sonunda uyacak. Çünkü Euro dolar paritesi aşağı gittikçe Euro değer kaybediyor ve Euro değer kaybettikçe de Avrupa enflasyonu ithal etmeye başlıyor. Yani bizim başımıza gelen Avrupa'nın da başına gelmeye başlayacak. O yüzden de bu dengeyi korumak için ECB'de de faiz artırımları Temmuz ayında başlayacak. Ancak yapılan açıklama bakıyorum, yani ECB içerisinden gelen açıklamalara bakıyorum. Çok hızlı da olmayalım, çok yavaş da olmayalım. 0.25 de yapsak olur, 0.50 de yapsak olur. Ama piyasadaki inandırıcılığımızı yitirmemek için zamanında doğru hamleyi yapmamız lazım diye aralarında tartışma var. Çünkü Avrupa'nın işi çok kolay değil. Bir sürü ülke bu karara etkili oluyor. Dolayısıyla o dengeyi sağlaması gerekiyor Avrupa'nın. FED'de bu biraz daha kolay çünkü kendi içerisinde eyaletler bir araya gelip sonuçta tartışıp bir oylama yapıp netleştirebiliyorlar durumu. Ama Avrupa'da biraz daha piyasanın yoklanması gerekiyor. Biraz daha piyasanın kabul etmesi gerekiyor kararları. O yüzden işler Avrupa'da biraz daha yavaş. Bunun da etkisini Avrupa görüyor tabii ki. Yani hatırlarsanız Uğur Bey daha önce Euro dolar paritesi 1.30'lardaydı. Sonra birlere kadar düşüş Avrupa için çok ciddi bir tehlike oluşturuyor. Çünkü enflasyonu Avrupa kendi içerisine almaya başlıyor. Bu arada ben izin verirseniz bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum. Çünkü basında çok fazla yer almayan bir hadise. Amerika biliyorsunuz Net sermaye girişine ihtiyaç duyan bir ülke. Yani yurt dışından sürekli bir sermaye girişi olması gerekiyor. Çünkü bir cari açık söz konusu Amerika'da. Yani dünyanın en büyük cari açığını veren ülke Rusya. Dolayısıyla böyle bir ortamda Amerika düzeltiyorum. Böyle bir ortamda Amerika hızlı bir şekilde yurt dışından para çekmesi lazım. Ama şu an yaşadıkları bunun tam tersine bir duruma doğru Amerika'ya götürüyor. Neden? Çünkü Amerika dış ticaret yaptığı ülkeler içerisinde bir taraftan Rusya'ya bakıyoruz, bir taraftan Çin'e bakıyoruz. Amerikan tahvillerinin de müşterisi bu ülkeler. Yani o yüzden de bu ülkelerin ellerindeki tahvilleri çıkartması Amerika için çok ciddi bir risk oluşturuyor. Neden? Çünkü tahvil ihracının yapılması, özellikle Çin'in elindeki tahvilleri piyasaya sürmesi tahvilde fiyat düşüşüne yol açabilecek bir gelişme. Yani bir diğer anlamıyla Amerikan tahvillerinde faiz yükselişinin olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla piyasaya baktığımız zaman sizler de ifade ettiniz. İşte 3.40'lara varan bir Amerikan tahvilinde bir faizi yükselmesi söz konusu. Bu faizin yükselebilmesi için Amerikan tahvillerine satış gelmesi lazım. Bu satışları kim yapıyor? Arka plana iyi bakmanız lazım. İşte elimizdeki veri, Amerika'da net sermaye girişi 1.3 milyar dolar olurken Çin'in elindeki kağıt miktarı 1 trilyon dolara inmiş. Burada Çin elinde bulunan tahvilleri yavaş yavaş satıyor anlamına geliyor. Dolayısıyla piyasadaki tahvil arzı tahvil fiyatlarını düşürünce tahvil faizleri de yükseliyor. Dolayısıyla şunu sormak lazım. Fed gerçekten piyasayı belirleyici mi yoksa piyasadaki dengeleri sağlamak için mi faizleri yükseltiyor? Çünkü faizlerin yükselme sebebi tahvil arzının artması, onu da yapan ülkelerden birisi Çin. Dolayısıyla Çin Buyurun.
Ben size sorayım o zaman Hikmet Bey, niçin faizleri arttırıyor?
Evet. Dolayısıyla şimdi Çin elindeki tahvilleri sürerken Amerikan tahvillerine bir faizler yükseliş olduğu takdirde Amerika Fed de bu piyasanın gerisinde kalmış oluyor. O yüzden de piyasayı domine edebilmek için ben varım, dolayısıyla piyasayı ben belirliyorum mesajı vermek için mecburen bu faiz artırımlarına gitmek zorunda kalıyor. Bence Amerika'nın faizleri artırmasının sebebi Çin'in elinde bulundurduğu tahvilleri piyasaya arz etmesidir. Dolayısıyla tahvil faizleri yükselirken Fed'in de bundan bağımsız kalmaması, burayla uyumlu olması gerekiyor. O yüzden de faizleri artırıyor. Tabii ki Fed faizleri artırırken diğer merkez bankaları da paritede dengeyi sağlamak amacıyla mecburen faiz artımlarını takip etmesi gerekiyor. Dolayısıyla Amerika'da faiz artımlarının arka bahçedeki en büyük oyuncusu Fed değil, Çin diye düşünüyorum.
75 baz puanlık daha faiz artışı olacağının sinyalini verdi Powell dün sene sonuna kadar.
Evet, Powell, doğru.
Peki bu faiz artışları nasıl olur sizce?
Doğru, evet.
Yani bir toplantıda yarısı mı olur? Bir daha 75 baz puanlık faiz artışı görür müyüz? Sene sonuna kadar politika nasıl devam eder faiz artışı anlamında?
Aslında çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bir yandan resesyon konuşuluyor, siz de ifade ettiniz. Hatta altını çizmek lazım. Avrupa'da ECB yöneticilerinden birisi stagflasyondan, hatta Almanya Maliye Bakanı şeylerden bahsetti bize. Almanya'da stagflasyon olma riskinden bahsetti. Dolayısıyla şimdi Almanya stagflasyonu konuşuyor. Tüm dünya resesyonu daha fazla konuşuyor, siz de ifade ettiniz. Böyle bir ortamda faizleri yükseltmek gerçekten çok tehlikeli bir olay. Çünkü faizleri yükselttiğiniz zaman talebi birden durdurduğunuzda resesyon değil bir anda stagflasyonda bulursunuz kendinizi. Çünkü arz daha kendini toparlayamadı. Arzın toparlayamadığı bir ortamda sizler faiz artırımıyla kredi maliyetlerini yukarı çekmeye kalkarsanız şirketler zaten enerji fiyatlarıyla baş etmeye çalışırken bir yandan da fonlama maliyetiyle baş etmeye başlayacaklar. Dolayısıyla bunların ikisine ne kadar dayanır, ne kadarı kapanma noktasına gelir, bunu iyi değerlendirmek lazım. Dolayısıyla faiz artırımlarının bir diğer bacağı da resesyona gidişin önünü açmak demek. Çok dengeli olması gerekiyor. O yüzden de 0.50 piyasa beklerken 0.75 faiz artırımı yapıyorsa Fed, bunun ana sebebi gerçekten Amerika'daki talebi dizginlemek mi, yoksa arzdan kaynaklanan maliyet artışları ve Çin'in elinde bulundurduğu tahvilleri piyasaya sürerek tahvil fiyatlarını aşağı çekmesinden kaynaklanan bir faiz artışını domine etmek mi, belirleyebilmek mi, orada rol oynamak mı? Bunu iyi belirlememiz lazım. İnanın dünyada kimse şu an Çin'in tahvil satışından dolayı Amerika'da faizlerin yükseldiğini söylemedi. İlk defa sizlerle birlikte burada paylaşıyorum. Çin elinden ciddi miktarda tahvil ihracı yapıyor ve bunu Rusya da takip edecek diye düşünüyorum. İşte Çin ve Rusya'nın birlikte tahvil ihracı, Amerikan tahvillerini satışı, özellikle altını çiziyorum, Amerikan tahvillerini rezervlerinde bulundurdukları tahvillerini satışı ciddi şekilde Amerika için bir risk oluşturuyor, tehdit oluşturuyor. Bu durumda Amerika'da zaten Fed yükseltse de yükseltmese de faizler yükselecektir. Dolayısıyla Fed ben belirleyeceğim demek için, rol oynama etkinliğini kaybetmemek için burada faizleri yükseltiyor. O yüzden agresif davrandı, 0.75 yükseltti. Yoksa Amerika'da enflasyonu durdurur mu bu faizler? Asla durdurmayacak. Çünkü Amerika'daki enflasyonun temeli talebin karşılanacağı şekilde arzın iyi bir şekilde organize olamamasıdır. Dolayısıyla biz arzı organize edemediğimiz sürece Amerika'da tabii ki enflasyon yükselmeye devam edecek. Yani talebi durdurduğunuz zaman da Amerikan ekonomisi çöker. Çünkü orası tamamen tüketime yönelik bir ekonomidir. Tüketime yönelik bir ekonomide tüketimi durdurmaya kalktığınız zaman da ekonomi durur. O yüzden de ciddi bir sıkıntı yaşayacak diye düşünüyorum Amerika.
Evet. Tüketim azalacak mı diye birazdan soracağım. Çünkü otomobil satışları Mayıs'ta gerilemiş. Bu Haziran'a ve Temmuz'a da sirayet eder mi diyeceğim. Resesyon dediniz, stagflasyon dediniz. Güncellenen rakamlara baktığımızda enflasyon tahmini 4.3'ten 5.2'ye geldi sene sonu için. Mevcut enflasyon %8.6 ve işsizlik beklentisine baktığımızda %3.5'tan %3.7'ye çıkarttı Fed beklentilerini. Ne dersiniz, bu bir stagflasyon riski midir? Artıyor mu bu risk?
Risk gerçekten ve artıyor. Çünkü bir yandan talepte bir daralma söz konusu değil deniliyor. Evet, talepte daralma söz konusu değil ama talepteki daralmanın, talepteki artışın sebebine de iyi bakmamız lazım. Herkes varlığını enflasyona karşı korumaya çalışıyor. Ne yapıyorlar? Araba almaya çalışıyorlar. Gayrimenkul almaya çalışıyorlar. Altın almaya çalışıyorlar. Hatırlarsanız dün altında bir yukarı hareket söz konusu oldu. Faiz artırımlarıyla altının dibi vurması gerekiyordu çok sert bir şekilde. Böyle bir hareketi göremedik. Demek ki insanlar stagflasyon, resesyon, özellikle stagflasyonun altını iyi çizmemiz lazım. Çünkü stagflasyonda hem enflasyon var hem durgunluk var. Fiyatlar artarken malınızı satamıyorsunuz. Fiyatlar artarken kimse bir şey alamıyor. Aksine piyasada tasarruflarını koruyabilmek için herkes sağa sola saldırır, bir kaos söz konusu olabilir. O yüzden de stagflasyon riski şu an Avrupa konuşuyorsa Amerika'nın bunu çoktan konuşuyor olması lazım. Çünkü aynı zamanda Avrupa Amerika'nın biliyorsunuz üreticisi durumunda, ihracatın büyük çoğunluğu Amerika'ya yapılıyor. Dolayısıyla eğer Avrupa stagflasyonu konuşuyorsa bir fiyat artışı olacak demektir. Bu fiyat artışı kime yansıyacak? Doğal olarak tüketicisine. Avrupa'nın ürettiği ürünün tüketicisi kim? Amerika. Demek ki stagflasyonu Amerika dibine kadar yaşayacak. Eğer Avrupa yaşarsa. O yüzden de burada faiz artırımlarıyla beraber yani durgunluğun ve durgunluğa bağlı arz yetersizliğiyle ve milletin parasını korumak için sağa sola saldırmasıyla beraber büyük ihtimalle stagflasyon riskine doğru koşar adım Avrupa ve Amerika gidiyor diye düşünüyorum.
Tüketici anlayışı değişir mi? Otomobil satışlarında bir gerileme var. Devam eden aylarda bu gerilemeler harcamalarda bekler misiniz?
Tüketici, şöyle söyleyeyim, otomotiv satışlarında mesela
Yani sadece otomotiv satışlarına yönelik söylemiyorum. Genel olarak Amerika'daki tüketici anlayışı.
tabii mesela otomotivde şu an bir arz problemi var. O arz problemini de bir yatırım aracı gibi kullanılıyor. Hemen otomotivde ihtiyacı olmayan, bizde de öyle. İhtiyacı olmayan birçok insan otomotiv almaya çalışıyor. Fiyatlar yükselecek düşüncesiyle. Dolayısıyla otomotivi bir menkul kıymet gibi düşünerek yatırım yapmaya kalkan, konutu da bir menkul kıymet gibi düşünerek yatırım yapmaya çalışanlar bu mortgage krizini iyi hatırlasınlar. Çünkü mortgage krizinde uzun zaman alıcı bulamadılar, mal satamadılar. Bankalar mortgage kredisi karşılığında verdikleri gayrimenkullerin teminat şeyleri, kredilerini geri alabilecekleri bir durumdan aksine gayrimenkul değerleri o kadar düştü ki o kredileri bile kurtaramayacak duruma gelmişlerdi.
Evet.
Mortgage krizini iyi hatırlamamız lazım. Çünkü şu an piyasadaki durgunluk Amerikan piyasalarında mortgage krizinin tekrarlanması anlamına gelebilir diye düşünüyorum.
Hikmet Bey, son olarak bu Avrupa'da artan doğalgaz fiyatlarına da değinelim. Bir haftada %59 oranında artış var. Rusya da hemen yaptırımlara karşı kozunu oynadı. Vanayı kapattı. Gaz fiyatları arttı. Ne dersiniz? Nasıl görüyorsunuz bu başlığı?
Yani tabii ki Rusya'nın elinde o kadar önemli bir koz var ki enerji Rusya'nın elinde olduğu sürece o enerjiye bağımlı bir Avrupa Rusya'ya çok fazla diklenme şansı yok. Dolayısıyla Rusya ben gazı vermiyorum dediği zaman Avrupa'nın durumunu düşünmek bile istemiyorum. Yani şu an Rusya elindeki kozlardan birini oynuyor. Avrupa'ya da böylece mesaj veriyor. Yani daha fazla benim karşımda durmayın, daha fazla beni zora sokmayın diye. Çünkü yaptırımların dozunu Avrupa artırdıkça Rus halkı bunu hissediyor. Rus halkı bunu hissettikçe Rus siyaseti de bu Rus halkının bu sıkıntılarına karşı bir kozla Avrupa'ya cevap vermesi lazım. Bu da o kozlardan birisi. Aksi takdirde Rusya'da sıkıntı çıkabilir. Halk yönetimin almış olduğu bu kararlara karşı gösterilere başlayabilir. Rusya da bunun önünü kesmek zorunda. Dolayısıyla karşılıklı yaptırımlarla dünyanın gideceği nokta belli. İşte Dünya Bankası, işte IMF, bütün yabancı kuruluşlar hep büyüme beklentilerini aşağı doğru çekiyorlar. Bunun da sebebi bunlar zaten. Enerji yoksa, ara maddeyi bulamıyorsak, üretimin maliyeti tabii ki çok hızlı yükselecek. Çünkü üreten adam daha zor koşullarda üretiyor. Daha, daha yüksek fiyatla satacaktır.
Evet.
Talep de dayanamıyor buna. Bir an önce parasını bir yerlere kanalize etmesi lazım. Şu an böyle bir kaosa doğru global ekonominin gittiğini çok net bir şekilde görmekteyiz.
Ekonomist Hikmet Baydar. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olunuz. Efendim, piyasa kanadını konuşmayı sürdüreceğiz. Bizlerle birlikte ALB Yatırım Stratejisti Yavuz Hacıoğlu olacak. Sayın Hacıoğlu, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
İçeriğiyle başlayalım. Borsa İstanbul'da küresel